Altındaki bir videoya yorum yapma ihtiyacı duyuyorsunuz. Ben size cevap verince sinir krizi geçiriyorsunuz. Hani siz bana hakaret edeceksiniz sırf sosyal medyada içerik paylaşıyorum. Eleştiriye açık ol, düzelt. Bak düzelttim. Şarkıyla uyumlu olmamış, kral kabul et. Çoğunluk öyle diyor. Koyun şeyi var ya, çoğunluk öyle diyor. O zaman doğrudur hani. Türkiye'nin küçük bir özeti gerçekten benim bu videom. Yani hani hip hop seviyoruz, dansöz müyüz biz? Ben dansözüm. Bakınız, eleştiriye açık ol. Sonra diyorum ki mesela, sen ne biliyorsun da bana ne yapıcı eleştiri yapıyorsun? Eleştiriye açık ol. Tamam. Saçı yere atarsam annem beni döver. Gittiğin yeri yaz da gelmeyek. Bu arada bu videoda çorabım yırtık. Çünkü hani tepiniyorum saatlerce. Ve bence yırtılması doğal bir şey. Bunu da hani bu kadar linç yiyeceğini de düşünmemiştim. Kimsenin çorabımı göreceğini düşünmemiştim.
Çorap almak isteyenlere IBAN'ını gönder.
<laughs> Giyilmiş yırtık çorabımı satın almak isteyenler. Kulüpte böyle oynarsan yılın kezbanı ödülünü alırsın, emin ol. Yılın kezbanı ödülün <laughs> hayırlı olsun. Şimdi sanırım en büyük linci bu videoda yedim. Ay, nasıl kulüpte böyle dans edemiyoruz ya? Hani ciddi ciddi şey yazıyorlar. Kulüpte böyle dans edemezsin. Yeterli alan yok. Kulüpte böyle mi dans edeceksin gerçekten? Evet.